İzledim, komple izledim. Çok güzel zaten demeç verdi. Da artık esasında adım yani devletin atması lazım. Yani Kürt'ün de artık yapabileceği bir şey yok yani komple Kürtler güveniyor. Arkasında duruyor ve onu yalnız da bırakmıyorlar.
Evet, gördük ve bizim için çok mutlu, güzel bir haberdi. Bizi mutlu eden bir haberdi. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Aslında bu süreç daha öncesinde Abdullah Öcalan tarafından daha önce çağrı yapıldı. 2000'li yıllarda Türkiye tarafından buna cevap verilmedi. Keşke o zamanlar cevaplar olsaydı. Bugünlere gelmeseydik, daha umutlu şeyler yaşasaydık.
Valla görüntüyü görmedim ama benim şöyle her barış vurgusuna, her barış teşebbüsüne benim yani sanki ben cennete gidiyorum. Ama şu vardır. Karşıdaki insan bundan 15, 16, 20 sene önce dedi. Dedi ben Türkiye'yi bölmeye değil dedi. Ben Türkiye'yi dedi büyütmeye varım dedi.
Süreci takip ediyorum. Cuma günü tahminlerine göre silah bırakacaklar. Kararı çok memnun kalıyor, çok memnun oluyor. Bıraksa da herkesin yüzü güler. Herkesin yüzü güler. İyidir.
Şimdi Sayın Öcalan 93'ten beri hep barış yanlısıdır. Hep samimi ve dürüst adımlar atmıştır. Bu sefer umarız ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Bahçeli'nin yaptığı çağrıda gerçekten samimi olur. Gerçekten Kürtlerle barışan bir Türkiye süper güç olur. Onun için Sayın Öcalan'ın değerini, kıymetini iyi bilmek lazım.
Beklentilerimiz var. Tabii ki öncelikli beklentilerimiz hasta tutsaklarımız, daha sonrasında siyasi tutsaklarımız, yurt dışındaki yasaklılarımız, bunlarla ilgili umutla beklentilerimiz var.
Yapılması gereken iki tarafın da uzlaşması lazım. Gereken neler yapılıyorsa onları yapmaları gerekir. Beklentim yani kardeşçe yaşamamız, silahların bırakılması, devletin hani Kürt meselesini konuştukları için kardeş olarak yaşamaları.
100 yıldır savaş var. Yani 40 yıl, 50 yıl değil. Yani 100 yıldır artık yani alavere dalavere Kürt Mehmet nöbete yeter artık. Bu kadar nöbet tutmuş yeterdir. Artık Kürt'ün nöbeti de sona erdi. Hani Kürtler de diğer uluslar gibi, diğer halklar gibi kendi öz kişilik haklarını, yani şeylerini verilmesi lazım yani.
Ondan sonra belli bir süre bir yasa çıkaracaklar. Bu yasadan sonra herkesin yararlanması gerekir.
Bu günden sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli, Numan Kurtulmuş ve tüm Türkiye Büyük Millet Meclisi hızla umut hakkını devreye sokmalı.